أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbel alemin. Estağfurullah. Vel nerci ile maksudi. Artık e, maksuda, yani ana konuya dönelim. Ve huve delilu ale tevhid. O da nedir? E, tevhid üzerine delildir. Yani Allah'ın birliği üzerine delildir. Onu birleme üzerine delildir. Fenekulu diyoruz ki sani'ul alemi vahidun. Alemi yaratan bir tanedir. İz lev kâne lehu sani'ani. İz lev şa, iz şayet lev kâne olsa lehu o alem için sani'an iki yaratıcı olsa lesebete beynehuma temanu'un. Lesebete sabit olur beynehuma ikisi arasında temanu'un çekişme. İkisi arasında çekişme sabit olur, gerçekleşir yani. Ve zâlike bu da nedir? Delilu hudûsihima. İkisinin hadis olmasının delilidir o zaman. Yani ikisi arasında çekişme olursa ikisi de hadis demek ki. Tamam? Sonradan olur. Ev hudûs ahadihima veyahut da ikisinden birisinin hadisliğinin sonradan olmasının neyi olur? Delili olur. Lienne ahadehuma çünkü onlardan birisi lev erade en yahluka fi şahsin hayaten, lev erade irade etse en yahluka yaratmayı fi şahsın bir şahısta hayaten hayatı, yani onlardan birisi bir şahsın hayatta olmasını irade etse, değil mi? Vel ahar mevten, diğeri de ölümü iradesi, ölmesini, yani o şahsın ölmesini irade etse. He. Fein hasala muraduhuma, ikisinin istediği de gerçekleşse fehu muhalun. Bu imkansız. Çünkü birisi e, e, hayatta kalmasını istiyor. Diğeri ise ölmesini istiyor. Yani bir şahsın hem hayatta hem de hem hayatta kalması hem de ölmesi nedir?
Zıttır.
İmkansızdır, muhaldir. Li içtima'd dıddayn, çünkü iki zıt bir araya geliyor burada. Fi mahallin vahidin, bir mahalde. Yani o bir şahısta. Heh.
Ev, ev lem yahsul muraduma, ya da ikisinin de maksadını olmayacak, hasıl olmayacak. Fehuve delilu aczihime. O zaman bu da nedir? İkisinin de aciz olmasının delili olur. Ev hasala muradu ahadihime, ya da ikisinden birisinin muradı, irade ettiği hasıl olur. Dünen ahar, diğerininki hasıl olmaz. Fehuve delilu azzi men lem tenfuz iradetu. Değil mi? Bu da nedir? Delildir ki aczümen, o, onun aczi ki, yani o, o ilahın aczi ki lem tenfuz iradetu. Onun iradesinin olmamış, gerçekleşmiyormuş. Yani iradesi gerçekleşmeyen ilahın acizliğinin delili olur o zaman.
Evet.
He. Vel acizu la yasluhu ilahen. O zaman aciz olan ilah olması ne değildir? Uygun değildir. Salih değildir.
Evet.
İlah olmaz yani. Ve hâzâ yusemma delilü temânu'. Buna ne denir? Temânu' delili denir.
Evet.
Oldu değil mi? Temânu' çekişme yani. El ma'huze min kavli teala, Allah-u Teala'nın şu kavlinden alınmış bu da anlaşılıyor yani. Ee, nedir o Allah-u Teala'nın kavli? Ayet-i kerime. Lev kâne fîhimâ âlihetun. Eğer yeryüzünde ve gökyüzünde iki ilah olsaydı illallah, Allah'ın dışında lefesedeta. Bu e, yani e, bu ikisinde de ne olurdu? Fesat olurdu yani. İki, yani ikisinin de düzeni ne olurdu? Bozulurdu yani.
Evet. Alem.
Ha. Evet. Oldu değil mi?
Evet.
Evet. El vahdaniyetu ve nefyü şureka. Allah'ı birlemek ve ortaklarını ne yapmak onda? Nefyetmek. Kavluhu, musannifin kavlu, la şerike leh. Onun ortağı yoktur. Erade bihada, bununla irade etti. Nefyi enva'i şirki. Şirkin e, yani ortaklığın, yani bütün ortaklık, bütün ortaklığın nevlerini, çeşitlerini nefyetmeyi ne yaptı? İrade etti. İzil iştiraku, çünkü ortaklık fil lügatı, lügatta nedir? Huve tesviyetü, eşit olmak demektir. Heh. Ve huve, bu, bu da yani bu ortaklık da imma fi zati, ya zattadır. Kema kâleti seneviyetü, Seneviye böyle demiş. Ee, Seneviye kimdir onlar? Ve hum eşharun nâsi kavlen bil bi ilaheyni. Yani iki ilah vardır diyen insanların en meşhurları onlar. Seneviye. Haythu esbetu lil alemi sani'ayni. Alem için iki tane yaratıcı ispat etti onlar. Yani iki alemin iki tane yaratıcısı vardır dediler. Yani hayyurun, birisi nedir? Hayrı yaratan.
Ve yusemmunehu Yezdan. Ona da Yezdan diyorlar. Oldu değil mi? Yezdan Farsça bir isimdir diyor. İsmün Farisi ma'nahu bil arabiyete en nur. Farsça bir isimdir. Arapça manası da nur demek. Oldu değil mi? Heh. Yezdan. Ve şerrun, bir de şerri yaratan. Ve yusemmunehu ehremen. Ona da ne diyorlar? Ehremen diyorlar. Ehremen nedir? O da yine ismün Farisiyün. Farsça bir isimdir eydan. Manahu bil arabiyete ez-zulmetu. Karanlık demek. Tamam. Haşiyede diyor ve kalu yezdan ezeliyyun kadimun. Kadimun. O yezdan yani hayrı yaratan ilah ezeli ve kadimdir ve ehremen muhdesun mahlukun. Sonradan olmadır ve yaratılmıştır diyorlar. <laughs> İlah bir tane ilah yaratmış. <laughs> Tamam. Ve yekulûnel evvel hâlikul hayr ve salah ve nefeh. O Yezdan diyor hayrı efendime söyleyeyim e, salahı ve menfaati yaratandır. Ve thani o ehremen değil mi? İsmi zulmet olan ilah. E, Hâlikus şerri vel fesadi ve darar. Şerri, fesadı ve zararı yaratandır. Oldu mu?
Evet.
Ve keze tabai'iyyetu, aynı şekilde diyor tabiatçılar. Oldu değil mi? Evet. Tabiatçılar kimlerdir? Nispetun ile tabaye. Ve hum el kailune bi ennel cevahir erbaate ecnasin mütedaddetun diyor cevher dört cinstir. Birbirlerine de zıttırlar. Minel harareti vel burudeti vel rutubeti min hararetin ve burudetin ve rutubetin ve yebusetin. Sıcaklık, soğukluk, yaşlık, kuruluk. Ve lem yuthbitu fid dünya şey'en illa tabayi'al erba'a. Yani dünyaya ancak bu dört tane tabiatı ispat ediyorlar onlar. Oldu değil mi? Evet. Evet. Vel eflakiye, bir de felekçiler. Onlar da aynı. Ee, efendim söyleyeyim, yıldıza tapanlar yani onlar.
Kavmun kalu innel kevakibe seb'a ve hiye diyorlar onlar o yedi tane yıldız ve hiye zuhal vel müşteri vel merih ve şems ve zühre ve atarit vel kamar. İşte bu, bu, bu yedi tane yıldız hiyel müdebbirat lihadel alem. Bu alemi onlar yönetiyor diyorlar. Oldu değil mi?
Hı.
İdare ediyor. Yukarıdakiler o dört cevherin o şeyini hmm, efendime söyleyeyim. Şu dört tane tabiat işte onlar diyorlar. O onu ilah kabul ediyor bu şeyler, tabiatçiler. Bu yıldıza tapanlar da bu yedi yıldız yönetiyor diyorlar yani. Allah Allah. Evet. Ve imma şimdi dedik ya bu ortaklık ya zattadır ve imma fit tesmiyeti ya da tesmiyededir. Ve istihkakıl ibadeti ve ibadeti hak etmede. İsimlendirme ve ibadeti ibadeti hak etmede. Tamam?
Hı.
Kema sana'a müşrikul Arap. Arap müşrikler böyle yapıyorlar yani. Haythu abedu ma'allahi esname. Allah'la beraber putlara da tapıyorlar. Ve semmuha ilahen ve o putlara ilah diyorlar. İlah diye isim veriyorlar. Fesaru müşrikine e, böylelikle müşrik oldu, oldular. Ma ikrarihim ikrar etmelerine rağmen bi ennallâhe huvel halik. Yani Allah yaratıcıdır demelerine rağmen yani demeleriyle beraber e, onlar ne oldular? Müşrik oldular. Tabi ne itibarla müşrik oldular? Bi itibar ibadetihim gayrallah. Allah'tan başkasına ne yapmaları? İbadet etmeleri itibariyle. Kâlallahu Teala ve le in sa'altehum men halakas semavati vel arda. Onlara sen sorsan yani e, semavatı, gökyüzü, gökleri ve yeri kim yarattı? Le yekulunne Allah. Onlar diyecekler Allah yarattı. Tamam. Ve imme fil vasfı ya da bu ortaklığı nerede oluyor? Bu vasıfta ortak kılıyorlar yani. Kema zaametin mücessimetü mücessime böyle zametti. Efendime söyleyeyim böyle bir e, zanda bulundu. Böyle bir iftirada bulundu. Yalan bir kavram. Zaamet yalan. Tamam.
Haythu vasaful bari'e e, bis sureti, şöyle ki yaratıcıyı e, suretle vasıflandırdılar. Ve cismiyeti, cismiyetle, cisim olmakla ve temekkünü alel arşi ve arşta mekan mekan tutmakla vasıflandırdılar. Ala misal beşeri, beşer misali. Beşer mekan tutar değil mi?
Evet.
E, tesviyeten minhum beynallah ve beyne halkihi. Onlar ne yaptılar? Allah ile mahlukat arasını eşit yaptılar. Fesaru lizalike min cümletil müşrikine. Fesaru oldular lizalike, bunun için min cümletil müşrikine, müşrikler cümlesinden oldular. Tamam.
Evet.
Vakad nezzahallahu Teala nefsehul kerimete an cemi'i zalike. Vakad nezzahallahu, Allahu Teala münezzeh kıldı nefsehu, nefsini, el kerimeti, kerim olan nefsini an cemi'i zalike, bunların hepsinden. Haythu kâle, şöyle ki buyurdu. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Sübhanallahi, Allah Azze ve Celle münezzehtir. Amma yüşrikûne, onların ortak kılmalarından. Sübhanallahi amma yesifûn. Onların vasıflandırdıklarından Allah münezzehtir. Kavluhu, musannifin kavli, ve la şey'e misluhu. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Hâzâ, bu kavl nedir? Musannifin bu kavli İsbatun li kemali zatihi fil ezeli. İsbatun li kemali zatihi. Allah'ın ee, o zatı kemalini, tamam, mükemmel zatını, kamil zatını ispat ediyor fil ezeli. Ezelde binefyin naziri, o benzerlerin vel mümathil aynı. Misilin e, nefyi, nefyi, nefiyle değil mi? Ezeli olan o kamil zatını ne yapıyor? İspat ediyor. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyuruyor. Leyse kemislihi şey'un. Onun misli hiçbir şey yoktur. Ve hâzâ, bu ayet nedir? Muhkemun. Muhkem ayetlerdendir yani. Müteşabih ayetlerden değil. Muhkem ayetlerdendir. Evet. Fi hâzel mana, bu manada efendime söyleyeyim. Oldu.
Evet.
Evet.
Feyuhmelu aleyhi cemi'ul ayatil müteşabihet. Müteşabih ayetlerin tamamı olur. Buna hamil edilir. Elleti temesseket e, biz zavahirihel müşebbihatü. Müşebbihe ne yapmış? O müteşabih ayetlerin zahirine yapışmışlar. Oldu değil mi? Mesela o e, istiva meselesinde ondan sonra işte yedullahi fevka eydihim dedikleri zaman mesela orada gerçi o yedullahi fevka eydihim de el ama biz bilmeyiz yani, bir kulun eli gibi değil, bizim şeyimiz gibi değil yani, elimiz gibi denemez ona.
Yedi kudret.
He? He.
Yedi kudret.
He. Bazıları diye diyor ama ama bizim elimiz gibi değildir yani. Öyle kulların eli gibi el e, diye düşünemezsin yani. Kudret diye tevil edenler var değil mi? O semavat meselesi, istiva meselesinde mesela tevil ediliyor yine. İstila diyorlar. Ama bu mesele bunlar hep bu ayetlerin neyine yapışıyorlar hemen? Zahirine yapışıyorlar.
Zahirine.
Semaya oturdu diyorlar yani. Yani semanın kendisine istiva etti diyorlar. Kürsüye oturdu diyorlar mesela. Heh. Kavluhu ve la şey'e yu'cizuhu, hiçbir şey onu ne yapamaz? Aciz bırakamaz. Hâzâ vasfun lehu bi kemal kudreti. Değil mi? Hâzâ bu nedir? Vasfun lehu. Onu vasfetmektir. Ya bu şey var ya, bu hususta subhanallah e, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Gunyesine de çok ekleme yapmışlar. Orijinal nuskasında olmayan haşa Allah oturuyor böyle işte kürsüye efendim, Peygamber Efendimiz de yanına oturtmuş. Acayip acayip böyle iftira şeyleri var yani böyle. Allah'ı oturtuyor. Haşa yani. Allah mekandan münezzehtir yani. Tamam. Bu inşallah ben böyle niyet ettim. O Gunye'yi böyle tercüme edeyim. Orijinal e, baskısı da bende var. O orijinal baskıda bunların hiçbirisi yok yani. Mücessimeler tabi oynamışlar bu. Mücessimeler, bu Vahabiler falan. Ehl-i sünnet kitaplarıyla çok oynama yapmışlar. Ekleme yapmışlar. İşte çıkartmışlar. Kavluhu ve la şey'e yu'cizuhu, hiçbir şey ne yapamaz? Onu aciz bırakamaz. Evet. Hâzâ vasfun lehu bi kemal kudreti. Tamam mı? Yani bu da nedir? Vasfun lehu. Allah-u Teala'ya vasfetmektir. Bir kemal kudreti, kamil kudret sahibi olmakla onu vasfetmektir. Liyenne vücude kulli mevcudin sivahu bi icadi. Liyenne vücude kulli mevcudin. Çünkü bütün mevcudatın varlığı sivahu, onun dışındaki bir icadi, onun var etmesiyledir.
Femuhalun en yu'cizehu şey'un. Bir şeyin onu aciz bırakması muhaldir, imkansızdır. Fe innel azze naksu. Çünkü acizlik nedir? Noksanlıktır. Vallahu münezzehun an nakaisi. Allah azze ve celle e, noksanlıklardan münezzehtir. Ve liennehu teala, bir de Allahu Teala mevsufun bi kemalil kudretin, e, kamil kudret sahibi olmakla ne olmuştur? Vasıflanmıştır. Ala kulli şeyin, her şey üzerine. Fela yusafu bil azzi. O acizlikle ne olamaz? Vasıflanamaz.
Hı.
Ve illa yelzemu içtima'un nakidin. Yok, eğer böyle olmazsa ne olur? İki zıttın toplanması lazım olur. Bir araya gelmesi lazım olur. Ve liennehu teala halikun li cemil eşyai. Allahu Teala bütün her şeyi yaratmıştır. Ve la yutasavvurul halku ma'al azzi. Hem yaratacak hem de aciz olacak. Bak iki zıt olur. Anladık değil mi? Bu böyle bir şey ne olamaz?
Hı.
Düşünülemez. Ve ileyhil işareti bi kavli teala. Allah-u Teala şu sözüyle nedir? Buna işaret vardır. Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda bi kadirin ala en yahluka mislehum bela ve huvel hallâkul alim. Eveleyse değil midir? Ellezî o ki halakas semâvâti vel arda. Ee, o ne yapmış? Ee, semavatı yani gök gökleri ve yeri yaratmış. Ee, gökleri ve yeri yaratan o Allah değil mi? Değil midir? Efendime söyleyeyim. Ne değil midir? Bir kadirin, kudret sahibi, gücü yeten. Ala en yahluka, yaratmaya, mislehum, onların mislini. Bela e, bilakis ve huvel bela evet, o değil mi? Yani onların dediğinin tam tersi yani ha. Ve huvel hal ve huvel hallâkul alim. O nedir? Ee, her şeyi hakkıyla yaratandır. El alim, her şeyi hakkıyla bilendir. Oldu değil mi? Bela evet. Değil mi?
Hı.
Bela evet. Yani onların dediği gibi değil yani. Ha. Onların dediğinin tam tersi. Evet, bela, evet. Ve huvel hallâkul alim. Oldu değil mi?
Hı.
Kavluhu ve la ilahe gayruhu. Evet. Evet. O bir şeye kadar gelelim değil mi? El-Kıdeme'ye kadar gelelim. He? Ve la ilahe gayruhu, ondan başka ilah yoktur.
Hâzâ nefyun li kullu ma'bud. Bu nedir? Bütün mabutları nefyetmektir. Sivallahi, Allah'ın dışındaki bütün mabutları. Yani Allah'ın dışında ibadet edilen bütün putlar, ne ilah varsa onların hepsini nefyetmektir. Bu la ilahe. Tamam? Evet. İzil ilahu fil lugati huvel ma'bud. İzil ilahu, çünkü ilah fil lugati, lugatta nedir? Huvel ma'budu, ibadet edilen demektir. Ve kuffaru Kureyş'in, Kureyş'in kafirleri ise kânu ya'budûnel esname, putlara tapıyorlardı. Ma i'tirafihim, itiraf etmeleriyle beraber ennel hâlike huvallahul vahidu. Diyorlardı ki Halık, yaratıcı, huvallahu, o Allah'tır, el vahidu birdir. Bir olan Allah'tır diyorlardı. Ve kânu yekulûne, ve de diyorlardı ki mâ na'buduhum, biz e, e, mâ na'buduhum, biz bu putlara ibadet etmiyoruz. İlla ibadet ediyorsak, değil mi? Liyukarribûnâ, bizi ne yapsın diye? Yaklaştırsın diye. İlallahi, Allah'a. Allah Allah.
Burada değişik diyor Seydam.
Ha?
Na'buduhum liyukarribuna ilallahi.
Ne diyor? Ne diyor?
Na'buduhum. Na'buduhum liyukarribuna ilallahi.
E, e burada illa olduğu için ma, ma nafiye gelmiş yani.
Yine evet. Değişik bir şey.
Tabi olur o. Na'buduhum diyorlar. O da olur. Ma na'buduhum, biz onlara ibadet etmiyoruz. İlla ibadet ediyorsak niçindir? Liyukarribuna, bizi yaklaştırsın diye. İlallaha, Allah'a. Feyufidu, ifade ediyor. Kavluhu la ilahe gayruhu, değil mi?
Ve la ilahe gayruhu.
Evet. La ilahe gayruhu. Tamam.
Evet.
Olur. Ve la ilahe mi diyor? Olur. Kavluhu la ilahe gayruhu. Ve la ilahe mi demiştir?
Evet.
Aha, ve la ilahe gayruhu, değil mi? Feyufidu kavluhu ve la ilahe gayruhu. Efendim söyleyeyim. La ilahe gayruhu da olur. Fark etmez. Ya mana ifade ediyor yani. Çünkü metin olduğu için.
Evet.
Kavluhu la ilahe gayruhu gayre ma feyufidu ifade ediyor. Kavluhu la ilahe gayruhu. Musannifin o metindeki la ilahe gayruhu sözü ifade ediyor. Gayre ma efade e, kavluhu la şerike lehu. La şerike lehu'nun ifade ettiğinin dışındaki bir mana ifade ediyor. Fele yekunu tekrara. Böylelikle olmaz. Tekrar olmaz. Oldu değil mi?
Evet.
El kıdem. Yeter.
Esabekumullah hayran ketira.
Nefa'akallahu efendim.